Sevgili dostlar, sevgili arkadaşlar, bir kez daha stüdyomuza dönüyoruz ve Kadın Eserleri Kütüphanesi'nde Kadın Eserleri Kütüphanesi Genel Kurul Üyesi Tülin Tankut'la sevgili Nilsüer bir söyleşi yapacak ve bu kütüphaneyi tanımaya çalışacağız.
Lütfen Artı Bir programından herkese merhaba. Bu hafta Kadın Eserleri Kütüphanesi ve Bilgi Merkezi'ndeyiz. Yanımızda çok değerli bir konuğumuz var. Kadın Eserleri Kütüphanesi Bilgi Merkezi Genel Kurulu üyesi ve yazar Tülin Tankut. Efendim hoş geldiniz programımıza.
Teşekkürler.
Ee, ilk önce buranın bu atmosferinden başlamak istiyorum. Ee, buraya geldik. Burada bir kitap kokusu bizi sardı. E, tarihi eser bir binanın içerisindeyiz ve en önemlisi burada bir kadın olgusu var. Üç tane olgu bir araya geldi. Bu olgu beni, olgular beni çok etkiledi. İlk defa buraya gelen ziyaretçilerin e, buraya gördüğü zamanki tepkileri nasıl oluyor Tülin Hanım?
Kadın Kütüphanesi e, genel kütüphanelerle ortak özelliği olarak e, işlevlerini sürdürür. E, Bunun dışında bir de etkinlikleri vardır. yirmi beş yıldır sürdürdüğü. Panel, konser ve duvarlarda gördüğünüz resimlerden de anlaşılabileceği gibi sergiler vardı.
Çok güzel.
Yani kadın sanatçılar aşağıda sergi açıyorlardı.
Hı hı. Katılım ne yönde oluyordu?
Katılım çok iyiydi.
Burada gönüllü çalışan e, kadınlar var. Erkek gönüllü çalışan erkekler var mı? Erkek ziyaretçiler ne yoğunlukta? Bir, birazcık da onlardan bahsedebilir misiniz?
Evet. Şimdi Kadın Eserleri Kütüphanesi dünyada da çok nadir. E, ve yirmi beş yıl ön, önce burasının e, kurulma kararı alındığında ve peşi sıra açıldığında kütüphane, e, biz gönüllülerin en çok karşılaştığı soru şuydu: erkeklere kapalı mı burası? <laughs> e, biz dedik ki farklı kesimden kadınlar var toplumumuzda. E, o kadınlara ayrımcılık söz konusu olmadığı gibi kadın dostu olan, kütüphanenin e, geleceği için e, kadınlara destek vermek isteyen erkeklere elbette ki açık. Ve e, gerçekten bizim beklentimizi boşa çıkarmadılar. Kütüphaneye erkek araştırmacılar da geliyor, erkek gönüllü geliyor ve e, başvurduğumuz e, kurumlardan hiç red cevabı almıyoruz.
Çok güzel.
Erkeklerden de yardım alıyoruz. Bunu da gönüllü, yani açık bir şekilde söylemek e, gerekir. Zaten kütüphane e, Yerel yönetimlerle de bir kütüphanenin uyum içinde çalıştığının da bir örneği. yirmi beş yıldır Büyükşehir Belediyesi ile e, birlikte çalışıyoruz.
Birlikte çalışıyorsunuz.
Onların katkıları var ama e, en önemli katkı gönüllü kadın emeğinden geliyor.
Buraya bağış nasıl oluyor?
Ah, e, şimdi e, burası bir vakıf, dolayısıyla destek ve bağışlarla e, ayakta duruyor. Bu iki e, yolla olabilir. E, birincisi e, banka hesabımıza e, maddi katkılarda bulunabilir e, kütüphane dostları. İkincisi ve bence daha da önemlisi, evlerinde kadınlara ait ve belge niteliği olan e, objeler, hatta işte flamadan tutun da e, rozetler, hatta mektuplar, çok eski tarihlere dediğim gibi belge değeri olan e, objeleri kütüphaneye armağan ederler. Sonra bizim uzmanlarımız onları ayrıştırır ve e, kütüphanede saklanır onlar, gelecek kuşaklara aktarılmak üzere.
Aktarılmak için. Peki e, çok eski eserler de şu anda burada bulunmakta. Röportaj öncesinde konuştuk. Cumhuriyet dönemi öncesindeki eserler bile şu anda e, Kadın Eserleri Kütüphanesi'nde yer alıyor. E, ve tahmin edersiniz ki artık alfabe değişti, kağıtlar değişti. E, ben mesela buraya geldim ve bunlardan yararlanmak istiyorum. Bu bilgi aktarımı nasıl sağlanıyor?
Şimdi e, güzel bir noktaya değindiniz. E, biz de e, yıllar önce kütüphanede Cumhuriyet dönemi öncesi kadın dergileri görünce açıkçası şaşırdık. Şimdi Cumhuriyet öncesi kadın dergileri e, eski yazıyla yazılmış ama biz diğer yayınlarımız gibi onları da yeni harflerle kitaplaştırdık.
Çok güzel.
Ayrıca başka yayınlarımız da var. Şu elimde tuttuğum Türkiye Kadın Tezahürusu, bu da çok önemli bir kitap.
Gösterelim isterseniz.
Dünyada da az sayıda. Yani dolayısıyla burada sayamayacağım kadar ve isteriz ki izleyicileriniz gelseler kütüphaneyi ziyaret etsinler ve ve evet e, yayınlarımızı bizzat kendileri görsünler.
Davet edelim o zaman onları buraya. <laughs>
Hem çok şaşıracaklar hem de gurur duyacaklar bu kadın emeğiyle bu kazandırılmış değerleri görünce.
Gerçekten havası, kokusu, ortamı, her şeyi çok başka.
Evet, evet, evet.
Ee, izleyicilerimiz e, burayı çok merak ediyorlarsa eğer ayrıntılar için internet sitesinden de tüm bilgileri öğrenebilirsiniz. Tülin Hanım, evet e, çok teşekkür ediyorum bu değerli vaktinizi ayırdığınız için.
Web sitemiz var. Evet. Biz çok teşekkür ederiz.
E, buraya gelin ve buranın bu güzel havasını soluyun. Hepinizi buraya davet ediyoruz.
Sevgili arkadaşlar, sevgili dostlar, bir programın daha sonundayız. Kadın Eserleri Kütüphanesi'ndeydik. Balat'ta, biraz ötemizde meşhur Bulgar Kilisesi var. Buraları gezin. Her gün farklılık yaşayın. Lütfen aynı yerlere gitmeyin. Esas dost uzun yollarda bulunur. Farklılık yaratın, kendinizi yenileyin ve Peygamber Efendimiz demiş ki iki günü aynı olan insanın bir günü kayıptır. Onun için bir günde gelin buralara gezin diyorum. Ve bugün bizimle birlikte olan yazarımız Gülten Dayıoğlu, Kadir Çöpdemir'e teşekkür ediyoruz. Ve sizlere bol oksijenli, bilgi dolu günler diliyoruz efendim. Buradan, bu ekranlardan sevgiyle kucaklıyorum.